Nefes almaya utanıyor insan. Uyku uyumaya utanıyor insan. Yediğimiz kursağımızda, canlarımız o beton yığınlarının arasında sıkıştıkça bizim de burada kalbimiz sıkışıyor. Şairin dediği gibi memleket isterim ne zengin ne fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Tam da bugün tam da böyle bir memleket isteme hakkımızı kullanıyoruz. Gerçek hayata tercümesi belki de ulusal seferberlik ilanı. Bugün Haluk Levent insan hiç kepçe olmak ister mi? Şu an olsam keşke dedi. Onun bu sözünden hareketle insan hiç başkası adına nefes almak ister mi? Şu an alsam keşke. Hayatta kalanların aldığı her fazladan nefes göçük altında kalanlara gitse keşke. Artık bu dakikadan itibaren birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Çünkü bu faciayla gördük ki birimiz nefes alamıyorsa hiçbirimiz nefes alamıyor. Birimiz o enkazın altında uyuyamıyorsa hepimiz uyumaya utanıyor.